Tek lan, diğerlerini öldürdüm ben.
iki iki. Bu sıkmaya hazırlanırken bir tane de can doldurma sesi geldi. Aynı adam mı yoksa acaba? Abo! Abo! <laughs> De şov yapıyor. De şov yapıyor.
Oo, çok güzeldi.
Aha deli geliyor. Kaç oğlum kaç.
Oğlum alamıyorum lan, şu tavşan şeyini alın.
Teşekkür yanmaz
Deli geldi.
Derisini sadece alıyor kanka.
Bak gene <laughs> Ercü.
Şerefsiz nereden geldi diye.
Ercü. <laughs> Bil bakayım ne yapıyorum.
Ayhan yine bir oyunda mantık arıyor galiba, yanlış duymadıysam.
C S'de.
<laughs> Hata yapıyor. İki kişi var sanırım.
Uzağa düşüyorlar.
Hmm.
Diğer Tokilere.
I can see that my friend.
Allah! Oğlum öyle ölümü öyle bir tutundum ki anlatamam size.
Ne oldu o amına koyayım, ne oldu lan?
Adam varmış lan.
Ben arkalamaya çalışıyorum da yeleğim, yeleğim yok.
Okan senin ar- arkandaki evde.
Geliyor.
Solunda.
Tamam tamam. Az önce üç x'te bak üç x'te sprey attım hala orada.
Solunda.
Lan şarjör değiştirsene.
Mermi bitti ya.
Leo bak şu an çok müsait durumda, sakın bana dokunma bak.
Bekle bekle seni sikeceğim.
Mehmet yapma onu.
Ama
Leo onu yapma.
tek çıkar yolu kaldı Ercan.
Ananı sik.
Only you.
<laughs> Neler yapıyor? Leo kaç yıllık arkadaşlarım bıraksana.
Evet, ya- yayının bundan sonrasını <laughs> artı on sekiz getiriyoruz. <laughs> Only you.
Tek geliyor. Özel harekat.
Tın tın tırın tın tın. Tın. Ananı sikeyim. Korktum. <laughs> Altıma sıçtım amına koyayım.
Bu çocukları ikisi de kafamızı çıkarmış.
Fazla daralım ama selam çakılsa güzel olabilirdi.
Kanka şu şu şu.
Alici Alici Alici.
Lan şu şu.
Kankam.
Aldık aldık.
Şuna şuna şuna.
Bir dakika Leo.
Bravo Volkan. Pentam var lan. Penta lan. Penta lan. Sal. Sal. Salar mısın? Salar mısın? Salar mısın?
Aldın aldın.
Aldı aldı. Flash attı. <laughs> Flash'ı nereye attı o? Nereye attı?
Üf. Buraya bir klip lazım. Buraya bir klip lazım. Buraya bir klip lazım. Buraya bir klip lazım.
Elimizde kalmadı.
Helal olsun be.
İlk ben öleceğim ama neyse kaldırırsın herhalde.
Kanka sen sıkıntıdasın. Levo ona bir smoke atabilir miyim?
Smoke'um var, atacağım.
Can bas at. Ben onu kaldıracağım.
Can basmadan at da sonra şey yap.
Adam geldi.
Ha.
Uf, kalkar kalkmaz vurdum ya. Kalkar kalkmaz vurdum. Of.
Nice.